Beraber güzel bir iddaa bülteninize karşınızdayım arkadaşlar. on dört sıfır altı iki bin yirmi beş yani on dört Haziran iddaa tahmininize karşınızda olacağım. Ama öncelikle e, videoyu şu şekilde açmak istiyorum. Neden yedek kulübesi olarak, olarak devam ediyoruz? Yedek kulübesi nedir? Ve sizleri bu yeni süreçte neler bekliyor arkadaşlar? Öncelikle size onları anlatayım. Sonra güzel dört tane maçımız var. Onları anlatayım. Çok güzel bir şekilde videoyu kapatalım arkadaşlar. E, şimdi öncelikle yedek kulübesi bizim e, normalde Casper olan analizlerimizin devamı olarak devam edecek. Ama öncelik burada şu arkadaşlar. Güzel bir futbol kanalı olabilmek. Bu güzel futbol kanalının içinde sizlere çok güzel içerikler, yani sadece bahis olarak değil, çok çok güzel içerikler sunabilmek ve herkesin işte yedi yaşından on beş yaşına yirmi yaşına kadar herkesin ulaşabileceği bir kanal olabilmek arkadaşlar. dört beş platformda aktif olarak devam edeceğiz. İşte bunlardan birisi YouTube, Instagram, işte X yani Twitter, Kick gibi kanallardan devam edeceğiz. Ayrıca Telegram kanalımız da devam ediyor. Onu da şu şekilde anlatayım. Bir Telegram kanalımız, yani yedek kulübesi asıl olan kanalımız yine bahis, iddaa, e, analiz üzerine devam edecek. Bir diğer kanalımızı açıp onun da arkadaşlar güzel bir haber kanalı yapacağız. İşte herkesin her dakika ulaşabileceği bir habere, yani bir habere ulaşmak için sayfa sayfa gezmenize gerek kalmayacak. Biz bütün sayfaları gezip en doğru haberi en kısa sürede size oraya ulaştıracağız. Oradan da rahatlıkla güncel transferleri, işte kimin ne yaptığı, kimin hangi takıma karşı istekli olduğu gibi konuları ulaşabileceksiniz. E, YouTube'dan ne yapacağız? YouTube'dan ne yapacağız derseniz arkadaşlar, yine her zaman eski yaptığımız gibi uzun analiz videoları, e, haftanın bültenini çekip atacağız. Tek maç olarak analizleri short olarak atacağız. Yani baktık bültende maç yok. E, o günü es geçmeyeceğiz. Bir tane çok güzel bir maç bulup onu da shorts olarak sizlere sunacağız. Instagram tarafı da tam olarak aynı şekilde devam edecek. Analiz videoları olacak. Ee, onun dışında işte sezonun en çok korner çıkartan takımı, korner potansiyeli takımlar, işte sarı kart yeme potansiyeli olan takımlar, ilk yarıdan iki gol atabilme potansiyeli sahip olan takımlar gibi bunların analizlerini sunacağız. Ekstra olarak arkadaşlar öğretici videolar çekeceğiz. Yani oransal bazda işte şu şu oranın şu skorlara daha yatkın olduğunu gösteren örneklerle yaptığımız birkaç denemeleri sizlere YouTube'dan, Instagram'dan sunacağım arkadaşlar. X'te daha efektif çalışacağız. X kanalımızda e, direkt Excel videoları, Excel tabloları paylaşacağım sizlerle. Yani belli bir dört beş maçın Excel tablosunu paylaşacağım. İşte benim kendi tahminimi yazacağım. Sizler de o tablolara bakarak e, milletin ücretli sunduğu Excel'lere bizim kanalımızdan ücretsiz sahip olabileceksiniz arkadaşlar. Dediğim gibi Kick'ten de canlı yayınlarımız olacak. Hafta sonları özellikle canlı yayınlar yapacağız.
E, bunlarda hem oyun oynayacağız, hem muhabbet edeceğiz, hem gerçekten maçların canlılarını da canlı yayında vermeyi düşünüyorum açıkçası ben. Bunları da güzel güzel oturtturabilirsek arkadaşlar çok güzel bir kanal olarak, e, herkesin izleyebileceği, güzel kitlelere ulaşabileceğimiz bir kanal olarak ilerleme düşüncemiz var arkadaşlar. Onun dışında biliyorsunuz FIFA Dünya Kulüpler Kupası başladı. Yani Dünya Kupası'nın kulüpler bazında olan bir versiyonu. Aslında bana baktığınız zaman benim kendi düşüncem FIFA'nın e, para aklayabilmek için, yani parayı kullanabilmek için uydurduğu yeni bir format benim gözümde. Ama keyifli olacak mıdır? Kesinlikle keyifli olacaktır. Çünkü e, verilen ödüller maç başı işte kazanç ödülleri, beraberlik ödülleri ki şampiyona verilecek ödüller çok yüksek meblağlar. Burada kulüplerin ihtiyacı olabilir. Seyir zevkinin ben yüksek olmasını bekliyorum. Bir aylık bir süreçte bu maçlarla da güzel bir tempo, güzel bir yoğunlaşacağız. Tam bu zaten maçlar bitecek. UEFA Avrupa ön elemeler başlayacak. Konferans Ligi ön eleme başlayacak. Gibi gibi buradan hazırlanıp normal sezonumuza geçiş yapacağız arkadaşlar. Şimdi hızlıca videoma başlayayım. dört tane maç seçtim arkadaşlar bugün özel. İspanya U yirmi bir, Romanya U yirmi bir. Burada şimdi İspanya tarafında arkadaşlar bu grupta, grubunu da şöyle size göstereyim. Ee, zaten İtalya ile çıkması garanti gözüyle bakılıyor. Yani iki takım var burada çıkacak. İspanya ve İtalya. Slovakya ve Romanya özellikle U yirmi birleri e, çok iş yapabilecek bir seviyede değiller. Şimdi benim burada ideal tercihim aslında ev sahibi bir buçuk üstü. Ben burada ev sahibinin atacağı bir golü, işte iki golü değerlendirecektim. Ama çok bir oran açmamışlar. Şöyle yapabileceğiz burada da. Şimdi burada İspanya'nın zaten e, iki golünü bekliyoruz dediğim gibi. Bunu bir galibiyetle neden süslemesin ki İspanya burada rahat bir galibiyet almasını bekliyorum ben. Skor beklentim aslında üç sıfır ama iki sıfırda kalabilme ihtimaline karşın oranı birazcık düşürüp riski de düşürdüm arkadaşlar. bir otuz dokuz orandan maç sonucu bir ve bir buçuk üst benim ideal tercihimdir arkadaşlar. Değerlendirecek herkese şimdiden bol şanslar diliyorum. Bir diğer mücadelemiz Fransa U yirmi bir, Gürcistan U yirmi bir mücadelesi. Şimdi şurada şöyle bir sıkıntı var. Fransa U yirmi birin kadrosunu görmeyenler için arkadaşlar kadroya bir baktığınız zaman böyle forvet hattına burada Ekitike var. Frankfurt'un şu an güncel forvet arkadaşlar bu adam. Desire Doué var. E, P S G'nin yükselen yıldızı. Tiberi var. Tiberi de arkadaşlar Villarreal'in gerçekten çok golcü, çok rahat gol atabilen, çok gol e, koklayabilen bir forveti. Az forveti. Yani burada Fransa U yirmi bir gerçekten güzel bir kadroyla oynuyor. E, puan durumuna baktığınız zaman zaten Gürcistan burada bir sürpriz yaptı. E, Roma Polonya'yı yendi. Fransa Portekiz berabere kaldı ama Fransa'nın şu an burada birinci olarak çıkması için bu maçı kazanması gerekiyor aslında baktığımız zaman. Benim burada iki tane tercihim var. Bir tanesi ideal, bir tanesi riskli. İlk önce riskli tercihten bahsedeyim. Arkadaşlar ben bu maçın iki buçuk üste gideceğini düşünüyorum. Şimdi iki buçuk üstüne giderken de nasıl gidecek biliyor musunuz? Burada iki buçuk üstüne götürecek taraf Fransa'dır. Gürcistan tabii ki gole karşılık verebilir. Ama Fransa burada tek başına üç gol atabilecek kapasitede mi? Kesinlikle kapasitede bir takım. Ev sahibi iki buçuk üst bir yetmiş dokuz orandan riskli tercihimdir arkadaşlar. Güzel bir orandır. Değerlendirmek isterseniz değerlendirebilirsiniz ama çok yüksek basmanızı önermem.
Peki ideal tercihim nedir? İdeal tercihim arkadaşlar, ben Fransa'nın maçı kazanırken dediğim gibi üç golde kendi atıp gol yemeden bile iki buçuk üste götürebileceğini düşünüyorum. Maç sonucu bir ve iki buçuk üst bir kırk dokuz orandan ideal tercihimdir arkadaşlar. Güzel bir orandır. Ana kuponlarda kullanılabilir. Yüksek misli girilebilir. Ben Fransa'nın burada en az üç sıfırla kazanmasını bekliyorum. Değerlenecek herkese bol şanslar. Evet, diğer mücadelem Portekiz'de Polonya mücadelesi. Yine U yirmi bir maçları. E, Portekiz'in U yirmi biri daha kaliteli arkadaşlar. E, Sporting'de, Benfica'da, Braga'da oynayan oyuncuları ağırlıklı olarak İspanya tarafında da oynayan, oynayan oyuncuları var. Polonya tarafı bir tık daha böyle yetim kalıyor burada. Şimdi benim burada, e, bu grupta da arkadaşlar Portekiz ve Fransa'nın çıkmasını bekliyorum. Polonya zaten maçta Gürcistan'a verdi. Bu maçta da Portekiz'in çok fazla hata yapmasını beklemiyorum. Ama şöyle arkadaşlar, Polonya'da Portekiz'de maçları kitleyebilen takımlar. Ben ikisini de ilk maçlarını izledim. E, maç bir yerde çok kitleniyor. Orta sahalar birazcık dinç durduğu zaman maç öyle üçlere dörtlere gitmiyor. Benim de burada beklentim arkadaşlar bu maçın üç buçuk altında sonuçlanması. üç buçuk alt benim ideal tercihimdir. Ana kuponlarda kullanılabilir. Ben burada Portekiz'in iki sıfır gibi skorla kazanmasını bekliyorum. Değerlendirecek herkese bol şanslar. Evet. Diğer mücadelemiz El Ahli ile Inter Miami mücadelesi arkadaşlar. Şimdi burada Messi'li, Suarez'li, Busquets'li bir e, Inter Miami. Diğer tarafta El Ahli. Şimdi şunu karıştırmayın. El Ahli e, Suudi Arabistan'daki değil, Mısır'daki El Ahli. İsimler karışabiliyor. E, o yüzden kadro bakımından Inter Miami tabii ki daha önde. Ama şimdi ilk maç olduğundan iki taraf da birbirini tartacaktır muhtemelen. Ben burada Inter Miami'nin de gol yeme ihtimalini görüyorum. Çünkü Inter Miami savunma olarak çok iyi olan bir takım değil. Hücum hattı evet Ferrari ise savunma hattı ise birazcık Doğan Şahin'e kaçıyor. Benim burada ilk maç, ilk maçın günahı olmaz diyerekten iki buçuk üst değerlendiriyorum arkadaşlar ortaya. Inter Miami üç sıfırda yapabilir. El Ahli de üç sıfır yapabilir. Ortaya böyle iki iki, üç bir gibi skorlar da çıkabilir. Ben burada totalden kimden geleceğini bilmemekle beraber üç gol gelmesini bekliyorum açıkçası. Açılış maçıdır. Ee, herkes güzel bir açılış yapmak isteyecektir muhtemelen. FIFA Dünya Kulüpler Kupası'nda bu maçta açalım arkadaşlar. Benim ideal tercihim iki buçuk üsttür. Değerlendirecek herkese bol şanslar diliyorum. Dediğim gibi yedek kulübesi artık çok daha efektif, çok daha e, izlenebilir bir kanal haline gelecek arkadaşlar. Burada sizin destekleriniz çok önemli. Videoya like ve abone desteklerinizi bekliyorum. Yorum desteklerinizi bekliyorum. Maç skorlarınızı yazabilirsiniz. İşte kafanızda oluşturduğunuz kuponları yazabilirsiniz. Hepsine bakıp yorum atmaya çalışacağım.